Hey arkadaşlar, ben Mete. Arkadaşlar bugün ee, arkadaşlar bugün öylesine bir Skywars oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Benim ee, atacağım bir tane video attım. Bir, bir önceki video, hatta bir önceki video diyorum. İki önceki video diyeyim çünkü arkadaşlar ee, ben bir şey videosu çektim. Eee hasar aldığı hemen oyun bit video biter diye video çektim. O video o videoyu attım ama atamadım. Nasıl yani? E, şu, şu şekilde arkadaşlar. E, şöyle bir şey oluyordu. Şöyle bir şey arkadaşlar. E, şimdi o ben videolarım birikti. Videolar birikince de e, ben hepsi birden atılıyor böyle, bütün videolar hepsi birden atılıyor sanmıştım. Öyle değilmiş. Günde on beş video atabiliyormuşuz tek. Arkadaşlar o yüzden ben de yani atamadım o videoyu. Bugün atabilir miyim bilmiyorum. Belki bugün akşam atabileceğim büyük ihtimalle. Çünkü ben şeyleri, o videoları akşam atmıştım. O yüzden arkadaşlar yani ilk önce o gelecek falan dedim. Ama ilk önce öbürsü geldi. Çünkü ö- öbür videoyu atamadım. Direkt kısa diye, direkt atılır diye öbür videoyu atmadım. Bunu e, o videoyu bugün akşam atacağım. Hatta bu videoyu da bugün akşam atacağım. Lan ölüyordum. Bu videoyu da bugün akşam atacağım arkadaşlar ve videom bitti. Nasıl bitti artık? Oo, bek canım yokmuş. Ben de Gapple yemeyeceğim diyorum. Hayır ya. Hay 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 hay. Düşeceğim düşeceğim. Kesin düştüm. Hayır. Ben kullanamayacağım bildiğim için yani boşuna şey yapıyorum. Arkadaşlar bu arada ee, dışarılarda da video çekeceğim yani dışarıda da video çekebilirim, bilmiyorum. Ona özel bir ka- kanal mı açsam? Onu da düşünüyorum aslında. Bir tane kanal var. Bilmiyorum ya. Yapabilirim. Ben hiç dışarıya çıkmadığım için. Siz de çıkmayın. Korona var. Korona. Oy, good bridge yok mu? Good bridge. Uy. Ha, ha, ha. Adıma bakacağım diye S'ye bastım.
Ya ciddi misin? İnşallah öyle bir şey yoktur. Al işte. En son yüz on ayarlamıştım yanlışlıkla. yüz onda kalmış. Ben de diyorum neden drop girdi. Ay drop diyorum, lag oluyor. Ay lag diyorum. <laughs> Ka- Kasma oluyor. Lan olmasın ha. Bu arada aa, setim yok. Ay şeyde. Bu arada arkadaşlar şey ee, neydi? Ben bilgisayarı hep açık bıraktığım için arada drop giriyor olabilir. Tut, bak yine girdi. Bilgisayarı artık kapatacağım. Şu F üç S mi yaptın? Ne yaptıysan artık. Bu arada F üç S de böyle hava... Aa, bu yok. F üç S yapmamış. F üç S de havada kalma şeyi ama F üç S'yi on dakikada bir yapıyorum ve o oyunun özelliği arkadaşlar. Adamın havalı hareketini gördünüz mü diyeceğim de adam da aşağı düştü. Çok güzel havalı hareket yaptı ha. Yalnız. Şu ee, örümcek ağlarını alıyorum. Örümcek ağ an nasıl yapılır onu öğrendim tek başıma. Tek başıma dedim de. Yanlışlıkla e, Survival Titanium oynuyordum. Bir deneyim dedim, yapabildim. Ama Survival Titanium'u bıraktım tabii. Ben buraya adam düşürür müyüm? Düşürürüm. Onu düşürürüm. Oy, tim mi tim mi? Foto alacaktım da. Değil sanırım. La lava tuttun saydım ya. Burada onlar tim mi? Değilmiş. O tutundu mu? Tutunmuş. Ormancı kiti. Ama ben neden kral muhafız kitini almıyorum ki? Bu arada bak Craft olmuyordu. Galiba bu sonuncuda şey var ha. Ee, böyle drop giriyor galiba. Ka- bak bak yine girdi. Craft Craft'e girdim, Craft olmuyor. Bilerek yaptım. Lan su çıkacak. Al işte. Lavdan damage yediğim için daha kolay geliyor adama. Ölmeyeceğim değil mi?
Bunu da yapamıyorum ben şu şey, çünkü saniyesi gözükmüyor. Ayarı var mı acaba bilmiyorum da. Bakarım ona. Şu gepi adam orada, adama yaklaşayım yiyeceğim. Oo! Adam buraya tutturdum. Aynen. <laughs> Tutturdum dedim, tuttu la adam. Dur. Kendimi tutturdum. Geleme, geleme, geleme. Hayır. Ha? Ne yapıyorsun kanka? <gasps> Hayır. Kaç kaç kaç. Bum. Oo, yaptım. Yaptım yaptım. Aa, tamam iyiyse. <laughs> Bir canla kurtuldum orada. Bak bak. Hop. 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 Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bekle, yanlış. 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 Şimdi bak yapıyorum abi. bir, iki, üç. Bunda böyle olmuyor muydu? Yok, kıyafeti daha kolay. La ne, oyun mu başladı? Ben girdiğim anda oyun başladı. Öyle bu koltuğunu düşünsene. Daha oyun başlamadan ben her şeyi topluyorum. <laughs> O çok güzel olmaz mıydı? <laughs> Ama tek ben ha. Onlar değil. Ben. Oo. Koş koş koş. Bum. Sen oradan da yapabilirdim de daha güzel olsun diye yaptım. Oo, benim ayakkabım yokmuş. Olta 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 var var. Böyle ya benim oltamı ver. O benim lan. Allah benim oltamı. Aa, o bu çok sıkıntı oldu ama alırım. O kurbağa iksiri bayağı işe yarıyor bu arada.
Hop hop. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Ne yapıyorsun? Oo. Lan lan. Kaç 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 kaç. Kardeşim bir dakika durur musun? Durmayacaksın, okey. Şöyle tutunuruz, ineriz, sonra geliriz. Lan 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 lan. Tuttum, yaptım, yaptım. Allah, ödüm koptu lan. Oh, ah. Attım. Hay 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 hay. Bak yine ya. Neden bu oluyor ya? Ben bunu kapatmadım mı? Oy ama ödüm koptu la orada. Gap yok mu? Gap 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 yok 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 yok. Kaç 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 kaç. Yemek ye yemek. Aa, adam orada. Şşş, ses çalış. Şşş. Merhaba. Merhaba. Kardeşim. Lan! Ölmem değil mi? Çok korkuyorum. Hayır. Hadi tamam tamam. <laughs> Oy çok korktum. Çok korktum. <laughs> Ay. Ölüyordum az kalsın. <laughs> Adamın arkasında durdum ya. O da baskın oldu da orada sustum. Lan nasıl düşmedi o? Helal be sana. Nasıl düşmüyor adama bak. Adam bak be, nasıl düşmüyor. Geliyorum, tut beni. Bum. Bum. Aa. Kardeşim sen nasıl onu öldürürsün? Daha koydu la adam. La ben sessizim. A o. Sessiz oldum. Ya ben şeye alışmışım. Muhafız kitine alışmışım. Gövdelik lazım ama bana be. Ama gövdelik lazım. Heh. Güzel. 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 Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gap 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 gap. Çıkmadı la. Çıkmadı la. Anında sağlık. Allah Allah Allah. Ortaya ben mi topladım?
Allah Allah, ateş topuyla uçabilir miyim acaba? Kardeşim tut o zaman bunu. Aynen, çok güzel tuttu ya. Ne yapıyorsun sen? Hop. <laughs> Ya ne yapıyorsun kardeşim? La. La. Buradayım burada. Orada bilerek şeyi tuttum. Belki atabildim. Bilirdim ama korktum ya, biliyor musun? Çok korktum. Kaç dakika olmuş video? on üç dakika. O zaman bu videonun sonuna geldik ve bye. Bye bye.